Sayın Savcım, bir suç duyurusunda bulunacağım da. Biraz hassas bir konu. Evet, dava dosyası hazır. Öğleden sonra makamınızda olur musunuz? Tamam, ben geleceğim o zaman. Teşekkür ederim. Sağ olun. Gel.
Günaydın.
Ne işin var senin burada yine?
Yeni ofise taşınıyordum da. Bu dosyayı sen mi almak istersin yoksa bende mi kalsın diye sorayım dedim. Buyur.
Bunun dilekçesini yeni yazmıştık. Yani bilirkişi raporu istedik. Al, sen de kalsın.
Hadi ya. E nerede? Eksik kalmasın. Belli ki beni görmeye tahammül edemiyorsun.
İçerideki dosyalara bir bakayım. Sen bekle burada. Al.
Tamamdır, sağ ol. Yine de hatanı anladığında beni arayabilirsin. Seni severim bilirsin.
İkimiz de avukatız. Nasıl olsa adliyede görüşeceğiz. Hadi sana kolay gelsin.
Görüşürüz.
Dinliyorum Nejat Bey.
Dosyayı aldım.
Güzel. Eksiksiz değil mi?
Evet evet her şey burada.
Tamam, ben evdeyim, buraya getirirsiniz.
Tamam geliyorum.
Hı, tamam.
Hadi abi hadi.
Hadi bakalım minik bollar. Bundan sonra evin yeni patronu benim, tamam mı? Ona göre oyalanmak yok.
Ablam nerede?
Ablan artık yuvadan uçtu İsmocuğum.
Tülay.
Tülay hala burada.
Hadi anacığım hadi. Siz okula, ben de iş bakmaya. Kiraz! Hadi anacığım, çıkamadım banyodan.
Ya bir ablamın yanına gitseydik ya.
Ne ablası lan? Ne ablası oğlum? Kızı bir düğün sabahı rahat bırakın ya. Hadi oğlum geç kalıyoruz, eşyalarını al ya.
Okula gidiyorum ben de.
E, dur dur dur. Hikmet, Hikmet bekle, bekle.
Yürü oğlum. Gel montunu giy.
Hava çok soğuk, atkını giy.
İstemez. İyiyim öyle.
Paşam ayıp oluyor ama artık ya. Paşa dedik taşa döndün sen de.
Abi ne haber ya?
Hah, bir sene eksiktin anasını satayım.
Ya bana niye atar yapıyorsun? Ben ne yaptım sana?
Ulan sen de haklısın. Ne oldu?
Ya senin derinden falan haberin var mı? Onu soracaktım ben.
Yok.
Ya sabahtan beri arıyorum, ulaşamadım. Kahvaltı yapacaktık beraber, ona da gelmedi. Bak bunlara kesin bir şey oluyor, ben sana diyeyim.
Ben de sana bu konu beni asla ilgilendirmiyor diyeyim, kapatalım olur mu?
Nasıl ilgilendirmiyor abi ya? Beni yeme bari. Bal gibi de ilgilendiriyor. Salak mıyım ben? Deniz'le aranızdakini görmüyor muyum?
Bak, bir kere söyleyeceğim. Sen var ya, gerçekten çok düzgün, çok efendi bir adamsın ya. Hatta bütün bu saçmalıkların içindeki tek düzgün insan da sensin. O yüzden ne görüyorsun, ne düşünüyorsun bilmiyorum. Ama bulaşma bu işe.
İlaçlarınızı almazsanız bu serum da sizi kurtaramaz Deniz Hanım.
Hiçbir şey yemiyor doktor bey. Annemle babam da yurt dışında. Ben de ne yapacağımı şaşırdım.
Akşama kadar bekleyelim. Olmadı hastaneye yatıracağız.
Tamam, teşekkürler.
Rica ederim, iyi günler.
Ablacığım, hadi toparlan artık biraz ne olur. Ne olacak böyle yapınca? Bak ben seni tanıyorum. Sen boş yere böyle yapmazsın. Yine bir şey planlıyorsun değil mi? Ne istiyorsun?
Bir şey istemiyorum.
Nasıl bir şey istemiyorsun? Ya sen daha sekiz yaşındayken bir hafta aç gezip kendine köpek aldırmış insansın. Bu sefer kimi yıldırmaya çalışıyorsun? Şimdiki planın ne ben anlamıyorum abla. Ne olur yardım et.
Plan falan yok Derin. Bir şey de istemiyorum. Git başımdan.
Abla. Kızma bak bir şey soracağım.
Sorma.
Abla. Abla hadi kalk biraz doğrul. Hadi lütfen.
Derin halim yok.
Lütfen ablacığım hadi. Hadi. Bana bak. Abla. Gözlerimin içine bak. Ve tüm bunların rahmetle bir ilgisi olmadığını söyle.
Yalan söyledim ben sana Derin. Aşık oldum ben. Böyle bir hata yapmayı kendime yediremedim. Bu kadar aciz. Zavallı olup. Kendi kazdığı kuyuya kendim düştüm. Anladın mı? Yediremedim bunu yani. Ne zaman oldu? Nasıl oldu bilmiyorum. Dengem şaştı. Kendimi kaybettim resmen ya. Şimdi nereden toparlamaya çalışsam diğer taraftan dağılıyor Derin. Kalbim acıyor benim. Ya kalbim acıyor ya.
Sen şimdi biraz yat uyu. Bu kez sıra bende. Bu sefer ben kurtaracağım seni. Güven bana.
Ya Derin Derin bir dakika. Kimseye bir şey söylemeyeceksin, duydun mu? Kimsenin, özellikle Rahmet'in karşısında bu kadar aciz olamam.
Sen sadece iyileşmeye bak. Düşünme artık bunları.
Ay. Derin ya. Hadi küçük kardeşim. Git bana sevgilimi getir bakalım. Ay aman be. Bu hastalık gerçekten çok kötü bir şeymiş. Ay, İğrenç. Ay acıktım ya.
Günaydın.
Günaydın.
Hadi kahvaltı yapalım.
Hayır. Bu yataktan bir süre daha çıkılmayacak.
Allah Allah.
Evet.
Tamam. O zaman benden gizlediğiniz şeyleri anlatın Barış Bey.
Barış Bey, bence artık kocacığım diyebilirsin. Tamam. Okey. O zaman anlatıyorum. Ee, Şu Sadri Bey denen adam. Senden aldığı imzalarla seni nitelikli dolandırıcılık suçuna bulaştırmış.
Ne?
Evet ve kendisi Nihal'le çalışıyormuş.
Ne?
Seni terk etmem için bana şantaj yaptılar. Yoksa seni hapse atacaklarmış ama biz hallettik, merak etme. İşbirliği yapıp işin altından kalktık.
Ya neyi hallettiniz? Nasıl saklarsınız benden böyle bir şey?
Yavrum seni üzse miydik yani, daha mı iyiydi?
Hı.
Hem bak bir şey söyleyeyim sana, gurur duyman lazım. O hani bak hiçbir şey olmayacak kötü yola giden kardeşlerim diyordun ya. Hepsi nasıl işbirliği yaptı biliyor musun seni kurtarmak için? Bence odaklanman gereken şey bu.
Ben sana sormayacağım neye odaklanacağımı. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Önce o Nihal denen manyağı. Ruh hastası. Ya ne demek hallettik ya? Neyi hallettiniz?
Senin üzerine yıkmak istediği suçu şu anda kendi işliyor, farkında değil. Merak etme. Selim de bugün dosyaları savcılığa götürecekti zaten.
Selim. Selim de mi bu işin içinde?
Evet, işin içindeymiş şerefsiz başından beri. Ama şimdi doğru yolu seçti, merak etme. Bizim tarafımıza geçti.
E, e, şimdi atölye mi battı?
Yani artık bir müşteriniz yok eğer merak ettiğim buysa.
E, benim gerizekalılığım. Ama ben okudum Barış hepsini imzalarken. Hepsini okudum böyle makine kiralamakla ilgili şeylerde, teslimatla ilgili filan.
Biliyorum, biliyorum güzelim, biliyorum ama işte ilk sayfası değil, hepsini okuman gerekiyordu.
Bana hayalin ne diye soruyordun ya.
Hı hı.
Benim hayalim okumak. Üniversite okuyacağım ben.
Nasıl yani?
Bayağı. Hiç kimse beni böyle gerizekalı yerine koyamayacak. Okuyacağım, her şeyi öğreneceğim. Tamam, senin o eski karın gibi gerizekalılar beni cahil muamelesi yapamayacaklar böyle.
Doğru, bravo. Çok doğru bir karar. Evet, okuyacaksın ve ben seni acayip destekliyorum. Gel buraya. Onlar seni üzemesinler. Ne karar alırsan al, arkandayım. Tamam mı? Gurur duyuyorum seninle. Ama ne olur sakin ol şimdi. Tamam mı? Güzel.
Buyurun hocam.
Hocam, size bir şey soracaktım da müsait misiniz?
Neymiş?
Ee, verdiğiniz bir soruda takıldım ve Ali hocamı da meşgul etmek istemiyorum. Bir bakabilir miyiz diyecektim.
İyi, siz aranızda halledin. Ben kurula giriyorum. Rahmet, o ödevleri de sen hallet.
Bitmedi mi tantanan Derin? Ne istiyorsun yine?
Çok acil konuşmamız gerek Rahmet. Tavır yapmanın sırası değil. Yürü odana gidelim.
Ne var Derin?
Deniz çok hasta Rahmet.
Nasıl hasta ya? Neyi var?
Ya bilmiyorum, günlerdir hiçbir şey yemiyor. İlaçlarını içmiyor. Doktor en son serum bağladı ama böyle giderse hastaneye yatıracaklarmış. Ya iyileşmek için en ufak bir çabası yok. Ölmek istiyor sanki.
Ne ölmesi ya? Ne diyorsun? Ne yapmaya çalışıyor bu kız kendine?
Sanırım kendini cezalandırmaya. Bak annemle babam da burada yok. Onu anca sen ikna edebilirsin. Ne olur Rahmet, ablamı iyileştir, yalvarırım.
Deniz ya.
Of Derin ya. Neredesin sen sabahtan beri? Rahmet nereye gidiyor?
Prensesini öpüp hayata döndürmeye.
Anlamadım.
Boş ver. Hadi gel biz kantine gidelim.
Ya siz neler yapmışsınız, neler yaşamışsınız benim için ya. Çok teşekkür ederim vallahi. Keşke söyleseydiniz.
Anacığım senin suçun ne ki? O atölye hepimizin. Yani o imzaları biz de atmış olabilirdik.
Aynen öyle kuzum. Hiç olmazsa iki gün mutlu ol istedik. Güzel güzel düğününü yap istedik.
Ya bir de tamam artık ya, bitti geçti işte, üzülme sen de, tamam.
Vallahi teşekkür ederim ya. Çok teşekkür ederim. Sinirim bozuldu.
Heh. Alo Selim, ulaştın mı dosya savcılığa?
Barış, ortağım dosyayı çalmış.
Ortağım mı çalmış? Ne?
Ya Nihal'le birlikte çalışıyordu. Bu yüzden ortaklıktan ayrıldık. Bak, Filiz'in dosyasını savcılığa teslim edecektir. Battık biz, battık.
Allah ikinizin de belasını versin be, beceriksiz herif.
Ne oldu oğlum?
Tufan, B planına geçiyoruz.
B planı?
Ne?
Tamam lan.
B planı ne ya? Bittik mi? Barış.
Tamam sen şimdi sakin ol, ben anlatacağım ama zaman yok şimdi, tamam mı? Hadi bana bırak. Rahat ol hadi hadi.
Ne B planı ya?
Hadi açsanıza ya.
Buyurun.
Deniz nerede?
Deniz Hanım odasında. Bir saniye beyefendi.
Ya arkadaşıyım ben, arkadaşı dur.
Nereye?
Deniz? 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 Deniz niye yapıyorsun bunu kendine? Hı? Niye? Hı? Neden? Niye yapıyorsun kendine? Deniz. Deniz açsana gözlerini. Bak. Hem sen bana bakmazsan, ben senin varlığını hissetmezsem, ben yaşayamam ki kızım. Vallahi. Tamam, savaşmak mı istiyorsun? Tamam. Tamam, savaşalım. Sen kazan. Zaten sen kazanıyorsun. Hep sen kazan. Yeter ki benim kaybettiğim yerde ol Deniz. Yanımda ol. Sevgilim ol. Aşkım ol.
Anlaştık.
Ne oluyor ya? Deniz? Ben bittim, senin oyunların bitmedi ya. Ne istiyorsun kızım sen? Çok mu canın sıkıldı yani? Bravo sana.
Ya Rahmet bir saniye dur.
Ne Rahmet'i ya?
Ya bir dinle.
Ya ne dinleyeyim ya? Ha? Ne dinleyeyim ne?
Bir saniye, bir dakika bir dur. Derinin kalbini kırmadan beraber olmanın tek yolu buydu. Ne yapayım? Hem Derin kendi elleriyle seni bana getirmemiş olsaydı eğer sürekli bir pürüz çıkartacaktı. Sen de beni kaybetmekten korkmasaydın eğer geri adım atmayacaktın. Ne yapsaydım?
İnsan gibi davransaydın Deniz. Senin bütün işlerin böyle ha. İlla böyle bir oyuna girmek zorundasın. O oyunun sonunda kazanmak zorundasın. Kazanmadan hiçbir şeyin anlamı yok senin için.
Ya.
Az önce öyle demiyordun ama.
Az önce ölüyordun sanıyordum da ondan öyle dedim.
Ha, öyle mi? Bana olan aşkını itiraf etmen için ölmen falan gerekiyor yani. Öyle mi diyorsun?
Ya saçmalama Deniz, çek şunu.
Ya Rahmet. Ya Rahmet. Bu sözleri duymak için buna değerdi ama. Ya sen benim aşık olduğum, sevdiğim tek erkeksin. Ben de böyle bir kızım. Böyle birine aşık oldum. Benimle beraberken oyunun ne zaman bittiğini, ne zaman başladığını bu koca zekanla anlayamazsın. Hissedebilirsin.
Yine bir gün çekip gideceksin değil mi?
Evet. Mutlu sonlar bitmemiş hikayelerde olur sevgilim.
Peki niye Deniz? Niye gitmek zorundasın?
Bunu öğrendiğin gün beni gördüğün son gün olacak Rahmet, sorma. O gün ikimiz de kaybedeceğiz. Ama ben seninle kaybetmeye de, paramparça olmaya da hazırım. Sen de hazır mısın?
Sen var ya, benim hayatımda gördüğüm en büyük belasın.
Hı. Sen de bela seviyorsun ama.
Seviyorum.
Bunlar da sonuncular Nihal Hanım.
Tamam, siz onları götürün, biz de geliyoruz.
Ama babam gelmedi daha.
Bak baba arıyor. Belki de gelecektir. Efendim Savaş.
Neredesin Nihal?
Oğlumla birlikte havaalanına doğru yola çıkacağız ama önce savcılığa gideceğiz. Niye sordun?
Tamam, savcılığa falan gitme. Geliyorum ben, yoldayım.
Emin misin? Ben biraz yaramazlık yaptın diye duydum ama.
Çabalamadan vazgeçeceğimi beklemiyordun herhalde.
Doğru, beklemiyordum. Neyse tamam. Biz gidiyoruz, sen geç kaldın.
Tamam bana bak, bir yere gitme. on beş dakika oradayım, yoldayım diyorum ya. Tüneli geçtim bak, arka yoldan geliyorum. Yoldayım, geliyorum.
Nereden bileceğim Savaş ben yine bir işler karıştırmadığını? Çünkü artık ben sana pek güvenemiyorum.
Yahu geliyorum diyorum ya kadın. Filiz'in hapse girmesini göze alamam. Geliyorum o yüzden, merak etme.
Tam olarak yirmi dakikan var. Ya gelirsin ya da ben savcılığa giderim.
Tamam, tamam yirmi dakika. Tamam, ee, belki beş dakika falan geç kal. Ya Nihan!
Alo. Alo. Savaş. Alo Savaş. Savaş o sesle bir şeyler söyle Savaş.
Anne ne oluyor, ne sesi?
Savaş ne oluyor? Alo. Alo. Oğlum yok bir şey. Yok tamam şey... E, ben hemen geleceğim tamam mı? Merak etme. Siz içeri geçin alın. Geleceğim anneciğim tamam mı? Merak etme geleceğim. Alo. Alo tünel çıkışında arka yolda bir kaza oldu. Ben eşimle telefonda konuşuyordum. Patlama sesleri geldi. Hemen oraya sağlık ekipleri yollayın. Alo. Savaş. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Hanımefendi geçemezsiniz.
Savaş. Bırak geçeceğim. Bırak.
Hanımefendi geçemezsiniz.
Bırak kocamı beni bırak. Eşiyim ben savcıyım bırak.
Bakın hanımefendi. Viraja çok sert girmiş. Kontrolünü kaybetmiş. Başınız sağ olsun.
Ben göreceğim. Göreceğim bırakın. Göreceğim bırakın.
Hanımefendi lütfen sakinleşin. Hanımefendi lütfen. Hanımefendi lütfen. Çok kötü yanlış. Tanınmaz halde. Eşinizi bu şekilde görmek istemezsiniz.